Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Yiğidin namıyla bilindiği dönemlerde bu sırma saçlı kabadayıya da kel kartal namını uygun görmüşler. Kendisi Kuzey Amerika kıtasında yaşayan bir tür olup genellikle deniz mahsulleriyle beslenir. Bizim bugünkü konuğumuz ise dünyanın en yaygın kartal türü olan ve ülkemizde de yaşayan kaya kartalları. Dalışa geçerken kendine has uçuş stili sayesinde saatte 320 kilometrelik bir hıza ulaşarak Gökdoğan'dan sonra dünyanın en hızlı kuşu ünvanını kimseye bırakmaz. 230 santimetreyi bulan kanat açıklığı ve uzun pençeleriyle gökte bir alamet gibi belirir ve sessiz dalışını ölümcül bir çarpmayla sonlandırır. Eğer ormanlık alanda gezerken kafanıza gökten keçi falan düşüyorsa bulunduğunuz yeri terk etmeniz ruh sağlığınız açısından faydalı olacaktır. Çünkü az sonra kaya kartalı adrenalin yüklü bir vaziyette emanetini tüketmeye gelecek. Erkek kaya kartalları tüm ömürleri boyunca tek eşli bir plana göre yaşar ve yavru bakımından yuva kurulumuna kadar tüm iş yükünü dişi kartallarla birlikte sırtlanırlar. Bunda dişinin erkek kartaldan daha cüsseli olmasının da payı vardır. Dişileri erkeklerine göre daha iri ve dominanttır. Bir kartal atasözü der ki, ulan ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?